Sayın Kaymakamım, değerli misafirler, her yıl adli yıl açılışı düzenliyoruz, tertip ediyoruz. Bu yılki adli yıl açılışımızın ayrı bir anlam ve önemi vardır. Şöyle ki şimdiye kadar Bursa Ağır Ceza Merkezi'ne bağlı olarak faaliyet gösteren Gemlik Adliyesi bu yıl 2025 yaz kararnamesi ve öncesinde alınan kararlarla ayrı bir ağır ceza merkezi olarak bakanlık tarafından takdir edildi. O nedenle bu seneki ilk ağır ceza merkezi adli açılışı olması nedeniyle ayrı bir anlam ve öneme sahiptir. Görevi esnasında şehit düşen başta Cumhuriyet Savcısı Mehmet Selim Kiraz olmak üzere tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyor. Yeni adli yılı yargımıza, Gemliğimize, tüm yargı mensuplarına hayırlı olmasını temenni ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum.